Tamam
Berke ile bakım yapıyoruz. Çek. Dırı dırı dın dın. Dırı dırı dın dın. Dırı dırı dın dın. Dırı dırı dın dın. Oğlum yapma. Dırı dırı dın dın. Çok korkunç ve tipsiz gözüküyorsun şu an.
Ya sen zaten on numara gözüküyorsun.
Dırı dırı dın dın.
Amına koyayım.
Uh, muy larga. Uh.
Gigante.
Hey. Gigante. Hey.
Know why you do that shit?
Hep kaybedersin bekle demekle, hayatına bir şey eklememekle. Fakir doyar evde yemekle, zengin oynar çekle senetle. Ama kalbimin üstüne geçen oldu, hepimize son dura gecel oldu. Gündüz
Şuna bakın, kokoşlar eski numaralarına başlamış. Niye şaşırmadım acaba?
Ben hep şaşırırım. Vay canına, şuna bakın, bir kamyon.
Yeni ev vlogu çek. Burası benim odam.
Burası benim mutfağım.
Sıçıyorum çek.
Belki tuvalette çek. Yatıyorum çek.
Girl with all that.
Uh, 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 hey, what you doing with all that ass? Let me touch it. Let me.
Strong. And I learned how to get along, and so you're back.
Where the hood, where the hood, where the hood at? Had a nigga in the clock, where the wood at? All the niggas acting up, where the wolves at? You better bust that if you gon' pull that. Where the hood, where the hood, where the hood at?
Döneyim bari. Salaklar.
Öp ya da tokat at. Allah razı olsun. Öp ya da tokat at. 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 Herkes öptü lan.
Öperim. Çok pis öperim. Ağzını yüzünü öperim.
Sen ha bunu öpersin.
En çok parayı kim harcar? En dağınık hanginiz? İlk önce kim evlenir? Hanginizin tarzı daha güzel? Hanginiz daha saf? Hanginiz kaçırılmaya daha müsait? Hanginiz daha kaba? Hanginiz okulda daha iyi? Hanginiz suç işlemeye daha müsait? Hanginiz daha salak? Hanginiz annesine daha çok yardım ediyor?
While I'm hard working, I am in a zone where you can't stop it. Hitting in your body off it straight to the bin. This is the way I like to work it. Never gonna stop while I'm hard working. I am in the zone where you can't stop it. Hitting in your body off it straight to the bin. So move out the way. I, I, I am a rider, provider. Bring the heat, girl. I will bring the fire.
Geleyim mi? Aç mı kalayım ben? Bak bu seni çeneni, gözünü, dişini, ağzını kırarım.
Tam benlik birisi var, bir tutam yaz gülüşü var, kocaman egosuyla olmazsa da olur.
Sen de.
Gelemem, gelemem.
Berk'e bak. Bak, balık şeyi gibi.
Alnıma yazdı kader, silemedim.
Tırmandım durdum yokuşları, üstümde hep bakışları, cesedine tükürecek bu varoşun çocukları. Savaş
Hey, you don't really want smoke, you ain't.
Fiziksel kavgaya girdiysen bir parmağını indir. Hiç trafik kazası geçirdiysen bir parmağını indir. Sınıfta kaldıysan bir parmağını indir. Hiç aldatıldıysan bir parmağını indir. Aile bireylerinden habersiz bir şekilde onların parasını aldıysan bir parmağını indir. Evden hiç kaçtıysan bir parmağını indir. Kopya çektiysen bir parmağını indir. Dövmen varsa bir parmağını indir. Arkadaşının sevgilisini çaldıysan bir parmağını indir. Çok sevdiğin birini kaybettiysen bir parmağını indir.
Küçük para elde, koydum onu kenara. Neler için düştük yollara bize baba. Hey, neler için düştük yollara bize baba.
Yoluma taş koysalar onu severim. Ben o yâre gözlerimi veririm. Gözümün içine baksın her gece.
Put your loving hands out, baby. Begging, begging you. Put your loving hands out, baby.
Alayım mı seni gece düşelim barlara, ezelim paraları hunharca. İçelim biraları, saçalım liraları, bir daha mı geleceğiz dünyaya? Yansın geceler, pelin su eceler, bitince paralar neredeler? Hepsi bir ay.
Yıkılsın dünya, Koymaz ki bana ölüm olsa da sonunda. Sensiz mi asla doymadım ki sana. Ölümse ölüm olsun seni.
Sevgiye muhtaçtım, ne geçti elime yetinip asla geriye dönemem. Yarına
Küçük para elde koydum onu kenara. Neler için düştük yollara bize baba. Hey, neler için düştük yollara bize baba.
Berke bana maske yapıyor, çek. Dırı dırı dın dın. Dırı dırı dın dın. Kulaklarım ortaya çıktı, çek. Halimize bak, çek.
Suç bende ya da yalanlarda, ya da yanıp kül olmuş yangınlarda. Bir bendim kendimden geçtim.
Aa, hayır hayır. Ben onu sadece arkadaş olarak seviyorum.
O zaman neden gözlerin kalp şekli aldı?
Alerji.
Sevdiğim kızın taklidini yapayım mı?
Tamam. <laughs> Ben de sana sevdiğim erkeğin taklidini yapacağım.
Hmm, tamam.
Hmm, tamam.
Hmm, tamam.
Hmm, tamam.
Emojiler hep kalpli, yazışmalar gıybetli. Peruş ayıymış, kalpli balonmuş, hiç almasa olur mu? Al sana on dört Şubat, timeline'ın haline.
Ben babama nasıl hesap vereceğim? Ben buradan eve gideceğim demeyecek mi?
Amına koydum ne? Senin baban şey demeyecek mi? Vay dediler.
Ha aynen, babama gideceğim diyor. Bottega Veneta.
Vay dendi.
Bottega Veneta.
Küçük para elde koydum onu kenara. Neler için düştük yollara bize baba. Hey, neler için düştük yollara bize baba.
Bir şey soracağım sana.
Tabii, dinliyorum.
Beni ne kadar seviyorsun?
Senin beni sevdiğin kadar.
<laughs> O zaman hiç sevmiyorsun.
Var mı senden hala önünde duvarlar? Tipe baktım hala yine düştüm.
Endişeye mal yok endişeye.
Cengo benim. Sana hayatı tonlar, seni bunlara zorlar. Bir kaçış yolu olmaz.
Normal.
Sağ solu kes Paranoyaların.
Benim canım çok sıkıldı.
Okuttun mu bro?
Okuttum bura.
Bir daha söyle.
Okuttum bura.
Onlar tilki gibi kurnaz, fil gibi unutmaz, dişi aslan gibi kumpas, haklıysa susmaz. Bakarım güzele ben, iki saat düzelemem.
Ben o şelale saçlara, o ay o hilal kaşlara, o süzme bal dudaklara, öp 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 doyamadım. Sütten kol gerdana, bir çıkar ki meydana. Şans meleğim nerelerdeydin, tam zamanında geldin. Süper süper, en güzel bölüm başlıyor, yanıma uzan seyredelim. Süper süper, şans meleğim nerelerdeydin, tam zamanında geldin. Süper süper, en güzel.